Selam arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlere bir duyuru videosu yapacağım. Bayram nedeniyle de değil aslında. Özel sebeplerden dolayı video getiremedim. Şu anda bayram zaten. Bayram tatilim yok. Ben belki yani yarın video getirebilirim size. The Walking Dead'e devam edemeyeceğim. Vice City'ye Vice City çekmeye başlayacağım. altmış yedi görüntüleme olmuş The Walking Dead'e. Hepinize teşekkür ederim. Aboneler de artarsa sevinirim. Başka diyeceğim bir şey yok. Yani format attım bilgisayara, hiçbir sorun yok. İşte burada G T A üç var. Black Ops var. Counter bölümleri çekerim arada. Hmm, neydi bunlar ya? Call of Duty Black Ops. İşte Call of Duty Black Ops var. Bir de Call of Duty Modern Warfare iki var. Minecraft çekmeyeceğim. Çünkü çok var. N F S bir var. Onu çekerim. Sonra başka bir şey daha diyecektim. Ben videolara böyle kamera koymak istiyorum, yani şu sağ köşeye, sol köşeye falan. Fark etmez, öyle koymak istiyorum. Yani o nasıl koyuluyor bilmiyorum. Videonun yorum, yorum yazma kısmına yazın. Yani nasıl yapıldığını. Ona göre sağ, sağa veya sola facecam koyabilirim. İyi günler. İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Büyüklerin elinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hadi görüşürüz.